Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeğenim gene bir tane indirmiş. Geldi beni çağırıyor diye gel videoya çek. Artık korkumuzdan ha. İnşallah bizi boşa çıkartmasın da ama.
Kalkmadıysa
Kalkmadıysa ha, kalkmış sanki, yoksa mu?
yok kalmamış. Ha bak bak.
Bir dakika bekle Mahmut. Bekle ha. Nerede?
Ha bak.
Bu mu? Lan bu kuş bana tanıdık geliyor.
Ha bir tane daha gelmiş. Abi.
Yakaladın, oraya yakaladın lan.
Geldi burada yakaladı.
Getir bakalım hele. Kuşu göster.
Ha bir tane daha geldi.
Sakar mı?
Ha.
Bekle.
Burada geldi yakalayamadım ben. Attı.
Öyle gibi uçuyor lan.
Ha.
Ha geldi oğlum. Ha geldi ama. At at at.
Hop oturdu.
Oturdu oraya kondu.
İşte böyle damda boş boş oturuyordum. Kuşlar da burada dedim. Pırpıla vurmadım. Ferhat abi kuşlar uğraşıyordu dedim ben. Dedim sana yem etmem o kuşu.
Kimin bu kuşu?
Bilmiyorum ki.
Ayağında arkası var, nasıl bilmiyorum.
Okumadım daha.
Fatih abinin kuşu bu.
Ata benim.
Abi bir tane daha mavili geldi.
Bu şeyin. Lezgin abi.
Bu kuş kimin biliyor musun aslında Mahmut?
Kimin?
Bu kuş bizim kuşumuz. Fatih abiye verdiğimiz kuştur.
Şey olsa.
Bak hele.
Aynen o.
Aynen Fatih abiye verdiğimiz kuştur bu.
İhale üstü almışlardı.
He?
İhale üstü almıştık. Biz de Reyhan diye almıştık.
Sen niye diyorsun yabancı? Arkadaşlar bizim kuştur bu, eski kuşumuz. Fatih abiye vermiştik. Kuş geri gelmiş. Belli çünkü ben dedim tanıdık bir kuşa benziyor. Yani hemen tuttum diye seviniyor. Ne tutması? İndirmişim ama tutmuşum diyeyim falan. Şey yap, o bir kuşa uğraşıp o kuş geldi mi onu video çekecek. Arkadaşlar şuraya bir tanesi kondu da aynı. O gelirse onu video çekerik. Bu şimdi yalancılık olmasın, bu kuş bizimdi çünkü. Gelmiş geri ama gene Fatih abiye verilecek kuş. Fatih abi de ta şuradaki Tulalı evin arkasında oturuyor. Orada besliyor. Gerek yok yalan söylemeye. Kuş bizim. Bunun belki haberi yok. Mahmut'un haberi olmayabilir. Bana dedi ki ne indirmişim bir tane. Gel videoya çek. Öyle fırsatla gelip çektim. O bir kuş gelirse onu video çekerek. At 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 geldi, at at geldi at. At at bir tane at geldi. At at. Ay üf. İnmiyordu lan.
O inmez öyle.
Aşağıdan gidiyor arkadaşlar. Şöyle gidiyor aşağıdan. Aa geldi. Parla çekmek sen.
Öyle inmez öyle. Bakkala gelmiyor. Daha hemen de çıktın gelmedi. Kuş attım önden hemen geldi. İndirdim ayağında bir tane daha var.
Bak geldi. Bak geldi. Parla çeksene.
Oynarsan.
Parla çek geldi. Parla çek geldi. Arkadaşlar geldi. At at bir tane daha at. At geldi. At geldi. At geldi, indi indi. At bir tane daha at. Bir tane daha atabilirsin, at.
Dedi it inmedi lan. Arkadaşlar güzel bir rengi var ama kuş.
Bu iki tane var.
Bulutu sakar.
Ya
Avraş sakardır onun ismi. Bakalım yakalayabilecek mi, indirebilecek mi? İneyik de kuş aslında da benden korktu belki de. Benden korktu o için olabilir inmemesinin sebebi. Çık.
Bir de kuş çoktu da bak.
Al, al Mahmut. Parla çık belki gelir. Arkadaşlar dama indirsek videoya başlayalım. Ne oldu? Geldi mi?
Hala be.
<coughs>
Ne var bu?
İnemedi. Oo, bu yükseldi gene lan. Parla çık, parla çık, belki gel parla. Gitti gitti.
Hadi sen.
Gitti abi, başkasına inek. Parla çek gelir belki. Gelirse videoyu başlatırız.